Merhaba, bugün sizlerle hünkar beğendi yapacağız. Özellikle beğendi kısmına dikkat çekip bunu anlatacağım. iki yemek kaşığı kadar un, iki yemek kaşığı tereyağını iyice kavuruyoruz ve daha sonra dört tane közlenmiş, doğranmış patlıcanı içerisine ilave ediyoruz. Spatül yardımıyla iyicene karıştırıyoruz ve iki avuç kadar e, kaşar peynirini, rendelenmiş kaşar peynirini iyice yediriyoruz karışımımıza. Daha sonrasında da son olarak bir buçuk su bardağı kadar suyu ilave edip karıştırıp bekletiyoruz. Tabii ki sütü ilave ettikten sonra mutlaka tuz, karabiber, yarım muskat rendesi ilave ediyoruz. Bunu kendi halinde bıraktığınız zaman çekiyor. Ve şekilde görmüş olduğunuz üzere tüm sütü çekmiş şeklinde görüyorsunuz. Daha sonra alta beğendi kısmı, üstte de etle hazırlamış olduğunuz karışımı koyuyorsunuz ve bu şekilde hünkar beğendiniz hazır olmuş oluyor. Hepinize afiyet olsun. Keyifli yemeler.